Vişne ağacını kiraza çevirmenin hükmü nedir diyor. Aşılamak herhalde.
Evet.
Ondan bahsediyor hocam. Ne diyoruz?
Yeryüzünde ne var ise insanların menfaati için yaratılmıştır.
Evet.
اَلَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْاَرْضِ جَمِيعًا ayet-i kerimesinden bu kuralı çıkarmaktadır fukaha. Dolayısıyla insanların menfaatine yönelik yapılan bu gibi eylemler yeter ki harici bir zararı getirektirmiyor ise sağlık açısından veya işte nesli bozmak gibi bir durum söz konusu değil ise bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yani vişne ağacınız var, ağacınızın gövdesi sağlam ama ben kiraz istiyorum. Onun bir dalına kiraz aşılıyorsunuz ve ondan sonra ağaç kiraz ağacı oluyor. Veyahut da farklı bir tat meydana çıkartan bir meyve çıkıyor ortaya. Hibrit bir meyve oluşuyor. Eğer o meyvenin kendisi sağlık açısından kişiye zarar vermiyorsa bu insanın menfaatine sunulmuş bir işlem olacağı için bunda herhangi bir mahsur yoktur, caizdir, yapılabilir. Bizim bölgelerde genelde bu gibi işlemleri sanki büyük günah gibi görüyorlar.
Gibi. Hilkati değiştirmek gibi.
Yani yaratılışı değiştirmek gibi görüyorlar.
Evet.
Oysa bu yani insan vücudundaki bir uzvu değiştirmek değildir.
Evet.
Yani ağacı kesersiniz, kereste yaparsınız.
Evet.
Keresteden işte odun yaparsınız veyahut da ev yaparsınız.
Evet.
Veya ağacı işte mahiyetini değiştirerek onu kirazdan üzüme çevirirsiniz veya işte vişneye çevirirsiniz. Eğer böyle bir imkanınız varsa yeter ki bu sağlık açısından zararlı olmasın. Bunda herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Evet hocam.